Bu uluslararası bir mesele biliyorsunuz, yani dünyanın meselesi. Çünkü e, mülteci olmak zorunda kalan insanlar, yani bazen savaşlardan, bazen ekolojik yıkımlar nedeniyle, bazen yoksulluk nedeniyle, bazen iç çatışmalar nedeniyle insanlar e, yurtlarını terk edip başka ülkelere gitmek zorunda kalabiliyorlar ve bu dünyanın önemli bir sorunu haline gelmiş durumda. Çünkü milyonlarca mülteci bugün dünyada e, kendisine yerleşecek bir yer arıyor. Ve yine aslında bu e, durum e, küresel anlamda, yani bütün dünyada bir yandan da e, bir mülteci karşıtlığı ya da yabancı düşmanlığı diye adlandırılabilecek bir durumla da karşı karşıyayız. Dolayısıyla hem mülteciliğin önlenemediği hem de mülteci düşmanlığının ya da yabancı düşmanlığının önlenmediği bir pozisyonda mülteciler bulundukları her yerde mutlaka ayrımcılığa maruz kalıyorlar, mutlaka şiddete maruz kalıyorlar ve mutlaka temel haklarından yoksun bir yaşamı sürdürmek zorunda kalıyorlar. Yani yurtlarını terk ederken ki o olumsuz koşullar aslında onların yaşamları boyunca peşlerini hiç bırakmıyor. Hep zorluklarla ve hep şiddetle mücadele etmek zorunda bir hayatları oluyor. Dolayısıyla biz e, dünyadaki bu genel tablonun da değiştirilmesi, düzelmesi gerektiği üzerinden mutlaka tespitlerimizi yapıyoruz. Ama Türkiye coğrafyasında e, en çok mülteci bulunduran ülkelerden birisi zaten Türkiye ve Türkiye aslında sadece Suriye Savaşı sonrası değil, öncesinde de e, transit geçiş ülkesi konumundaydı. Yani e, pek çok Asya, Afrika e, ülkelerinden e, mülteciler Türkiye üzerinden Avrupa'ya e, geçiş yapmaya çalışıyorlardı ve bu süre içerisinde de Türkiye'de kalıyorlardı. Ama bu e, kalışlar genellikle bir hukuki statü e, elde etmeyen, yani dolayısıyla düzensiz diye tarif edilen ve hukuki korumanın tamamen dışında bir pozisyonda e, kalıyorlardı ve bu durum e, Suriye e, göçüyle beraber nispeten farklı bir e, çehre kazandı. Çünkü geçici koruma adı altında bir hukuki statü tanımlandı e, Suriye'den gelenler için. E, Bu geçici koruma statüsünün e, aslında e, belli temel hakların, eğitim gibi, sağlık gibi bir takım temel haklara erişimlerini mümkün kılacak, sınır dışı edilmelerine engel olacak bir statü olduğu üzerinden de e, Suriyeli mültecilerin ya da geçici koruma statüsü altındaki mültecilerin başka ülkelere gidişleri de aslında engellenmiş oldu. E, bu yüzden e, bu e, grup hem burada temel haklarına erişmekte zorluk yaşadı ve yine düşmanlıklara maruz, ayrımcılığa maruz kaldı. Hem de uluslararası koruma dediğimiz, yani başka ülkelere gidip sığınabilme hakkından da mahrum bırakılmış oldu. Şimdi Türkiye'de bugün hala milyonlarca E, mülteci var. E, bu mültecilerin e, hepsi aşağı yukarı bu ciddi e, sorunlarla e, baş başalar. Ee, özellikle kadınlar, çocuklar, yaşlılar, engelliler bakımından tabii ki hayatın sürdürülmesi çok daha zor. Ee, kadınlar ve çocuklar bakımından özellikle e, insan ticareti mağduru olmaları, e, fuhuşa ya da suça sürüklenmeleri e, gibi e, pek çok başka e, saldırılara da maruz kalma durumundalar. E, ve e, dolayısıyla e, biz e, temelde Türkiye'de bulunan ve dünyadaki diğer mültecilerin de tanımlanan insan haklarına erişimlerinin sağlanması gerektiğini söylüyoruz. Bunların başında sığınma hakkı geliyor aslına bakarsanız. Yani biraz ironik bir şey. Mülteci zaten başka bir ülkeye sığınmak maksadıyla gidiyor ama Türkiye'ye gelenler gibi onlara e, uluslararası hukukta tanımlanan sığınma hakları maalesef verilmiyor ya da çok e, kırpılarak onlara bir takım haklar sağlanıyor. Bu da işte Türkiye'nin de altında imzası olan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nden başlayarak o temel belgelerde tanımlanan, daha sonra bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi ile daha belirgin bir şekilde ayrıntılı olarak tanımlanan sığınma hakkının ya da mülteci hukukunun yok sayıldığı bir tabloyu gündeme getiriyor. Bu yüzden de biz bugün örneğin Türkiye'de kadınların ve çocukların istismar mağduru olduğu, şiddet mağduru olduğu, çocukların çalıştırıldığı, yani çocuk mülteci grubunun çalışmak zorunda kaldığı, eğitim imkanlarına erişemediği, yine aslında yetişkin nüfus bakımından da ciddi bir emek sömürüsünün söz konusu olduğunu hepimiz biliyoruz. Çok uzak değil aslında, daha çok yakın tarihlerde gündeme de gelen, örneğin sağlık giderlerini karşılayamadığı için hastanelerde rehin kalıyorlar örneğin ya da acil sağlık hizmeti ücretsiz olarak verilmesi gerekirken acil olarak hastaneye başvuranların ya tedavileri yapılmıyor ya da tedavileri yapıldıktan sonra çok ciddi turist muamelesi yapılıyor ve çok yüksek bir tedavi ya da hastane faturası çıkarılabiliyor. Bu yüzden merdiven altı örneğin sağlık işte merkezlerine gitmek zorunda kalabiliyorlar. Bu da e, sağlık alanında da ciddi e, sorunlara maruz kalmaları anlamına geliyor. Yine özellikle kadınlar ve çocuklar çok e, özellikle e, söylüyorum kadınları ve çocukları çünkü kadınların ve çocukların istismardan ve şiddetten korunması bağlamında İstanbul Sözleşmesi oldukça önemli bir imkan sunuyordu. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nde açıkça hem yabancı kadınların ve çocukların korunmasından söz ediyordu, hem de bu kişilerin Ee, örneğin e, işte tercüman sağlanması, örneğin şikayetçi olmasalar bile şiddetin soruşturulması ve failin cezalandırılması yolunda bir sorumluluk yüklenmiş olması, sözleşmeyle yüklenen bu sorumluluklar aslında bir anlamda işte kadınları ve çocukları şiddetten korunmaya yarar önemli bir araç olarak karşımıza duruyordu. Ama maalesef bugün bu korumanın da dışında kalmış durumdalar. Çünkü İstanbul Sözleşmesi Türkiye'de hala imza çekildiği için uygulamada değil. Bu nedenle biz hani belki taleplerimizi dile getirme ihtiyacımız var. Çünkü yirmi Haziran Dünya Mülteciler Günü ve bu hafta boyunca biz de İnsan Hakları Derneği Mülteci, Göç ve Mülteci Hakları Komisyonu olarak yine içinde bulunduğumuz Göçmen Mülteci Dayanışma Ağı olarak çeşitli etkinliklerle bu duruma ilişkin, mültecilere ilişkin sorunlara dikkat çekmeye çalışacağız. Türkiye açısından mutlaka bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi'ndeki coğrafi çekincenin kaldırılması gerektiğinin altını bir kere daha çizmek zorunda kalacağız yine bu yirmi Haziran sürecinde de. Ve aynı zamanda Türkiye'deki idari gözetim uygulaması ve geri gönderme merkezleri ve geri gönderme uygulamaları sırasında geri gönderme yasağının ihlali anlamına gelebilecek uygulamaların önlenmesi oldukça önemli. Burada geri gönderme merkezlerinin altını çizmek istiyorum özellikle. Çünkü geri gönderme merkezleri koşulları itibariyle hapishaneleri bile aratacak nitelikte yerler. Hem işkence ve kötü muamele iddialarının çok yoğun olduğu yerler, hem e, hapishanelerdeki bir takım e, imkanların da bulunmadığı, mesela ortak alan gibi, mesela havalandırma gibi, yani bu tür hakların da tanımlanmadığı ve dolayısıyla ciddi e, sorunların yaşandığı, yani dört duvar arasına e, suçsuz günahsız insanların e, dört duvar arasına sıkıştırıldığı ve orada onlarca kişinin bir arada e, en az bir yıla yakın süreyle, ki zaman zaman bu bırakıp tekrar al- alarak daha uzatılabiliyor, burada kalmalarına neden olabiliyor. Bu durum özellikle önlenmesi gereken bir durum çünkü uygulamanın kendisi bir işkence esasında. Yani bu merkezlerde işkence yapılıyor olduğu iddialarının ötesinde bu uygulamanın kendisi hiç suç işlememiş insanların böyle suçluymuş gibi tecrit edilmesi ve bir dört duvar arasına hapsedilmesi başlı başına bir işkence esasında, ailelerinden koparılmaları keza. Aslında resmi olarak yapılan açıklamalardan biliyorsunuz. Mesela iki bin yirmi beş yılında da bir milyon Suriyelinin gönüllü geri dönüşünün sağlanacağı yönünde bir açıklama vardı. Şimdi biz daha önceki yıllardan da hatırlıyoruz bunu. Dönem dönem bir takım kararlar alınıyor. Valilik e, imzasıyla ya da bazen İçişleri Bakanlığı imzasıyla e, bunlar açıklanıyor. İşte örneğin e, İstanbul'da ikameti olmayanların işte ikameti e, olan illere gönderilmesi diye bir karar vardı hatırlarsanız. O zaman ciddi sayıda insan, yani dört yüz binin üzerinde kişinin sınır dışı edildiği bildirildi bize. Şimdi sonraki süreçlerde de İçişleri Bakanlığı sık sık aslında işte bu yıl ya da bu ilk altı ayda diyerekten aslında sınır dışı edilen kişilerin sayılarını açıklamakta. Biz ama şunu biliyoruz, aslında bu geri, gönüllü geri dönüş adı altında kamuoyuna sunulan sınır uygulamaların çoğunun sınır dışı işlemi olduğunu ve aslında geri gönderme yasağının ihlali yoluyla gerçekleştirilen sınır dışı uygulamaları olduğunu da görüyoruz. Bu konuda hak savunucusu Suriyelilerle ilgili örnekler var biliyorsunuz. E, Taha Hoca bunlardan bir tanesi. E, Yani e, insanlara ya e, ağır bir suç yüklen, yüklenmesi kabul, yani ya hakkında ağır bir suçlama olacak ve tutuklanacaksın ya da gönüllü geri dönüş formunu imzala gibi böyle ciddi bir baskı altında insanlar bu geri, gönüllü geri dönüş formunu imzalamak zorunda bırakılabiliyorlar ve dolayısıyla burada aslında dediğim gibi yani bu evrensel yasağı da ihlal eden bir sınır dışı uygulamasından bahsediyoruz. Çünkü yine sınır dışı edilen örneğin Suriyelilerin anlatımlarından biliyoruz ki aslında Suriye'de hali hazırda herkes için güvenli bir barınma imkanı yok. Herkes için bir çalışma imkanı ya da sağlığa erişim ya da eğitime erişim imkanı yok. Buna rağmen insanların geri gönderiliyor olması tam da işte mülteci hukukunun hem ulusal hem uluslararası boyutta tamamen ihlal edildiği anlamına geliyor. O yüzden biz bir kez daha yirmi Haziran Dünya Mülteciler Günü vesilesiyle bütün bu işte sorunlara dikkat çekip bir yandan da hem toplumsal duyarlılığın hem de yetkililerin hani yasalardan ve uluslararası sözleşmelerden kaynaklanan sorumluluklarına uygun davranmaları için de aslında bir toplumsal basıncı oluşturmaya çalışacağız.